Selam, bugün saçım çok dağınık. Bugün FNAF tier list yapacağım. Videoyu editlerken fark ettim. Bazı yerlerde sesler bozulmuş, o yüzden on dakika olacak video iki dakikaya düştü, kusura bakmayın. Bakalım nelerimiz var. Muhteşem, severiz, idare eder, kötü ve nefret ederim. Evet, kaç tane var lan? Bir dakika, birazcık küçültmem lazım. Ve oha dur, çok küçülttüm. Abi bu kadar karakter ne? Neyse, bu video biraz uzun olacak. Ama benim bir tane daha katman açmam lazım, bilmiyorum diye bir tane daha katman açmam lazım. Funtime Freddy'yi çok sevmiyorum ama yani iyi bir karakter, o yüzden iyiyi alacağım. Severiz ya Funtime Freddy'yi. Hiç sevmiyorum, bundan nefret ediyorum. Toy Bonnie. Toy Bonnie'yi de iyi, iyi alalım. Foxy'yi nefret ediyorum. Circus Baby. İdare eder. Balon Boy'u severim. Bu kim lan? Bilmiyorum, görmedim. Aha. Nightmare Bonnie'ye benziyor ama Bonnie'dir inşallah. Nightmare Bonnie'yi severiz ama hiç görmedim. Abi çok muhteşem, bunları çok seviyorum. Daha muhteşem alalım çünkü çok seviyorum. Breaded miydi ne isimleri parçalanmış yani, eski birinci oyundan kalmalı. Fun Time değildi bu, neydi? Toy. Toy Toy Freddy'yi sevmiyorum ya. Balon Boy'u hep severmişimdir. Her Balon Boy'u buraya koyuyorum. Bak burada kötüye koyduğum Balon Boy'u yok. Asla hiç Balon Boy'u kötüye koymadım ben. Banner, Banner, Ennard, Ennard, Ennard. Ennard'ı severim. Ennard bu işte, Ennard, Ennard, Ennard. Bak bu şey Henry, Henry, Henry. FNAF hikayesini yapacağım inşallah bir gün. Ve adam, bunu da tanımıyorum. Bilmiyorum. At, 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 at. Bunu bilmiyorum, bunu bilmiyorum. Liste bitti. <laughs> Liste bitti. Hiçbirini bilmiyorum. Abi bildiklerimi göstereyim size. Evet, bildiklerim bunlar. Benim bildiklerimin listesi bu kadar. Bilmediklerimin listesine bakalım. Belki bildiğim ve buraya koyduğum bir şey vardır abi. Aa, evet, aa, evet bunu unutmuşum. Bu kadardı. Bunlarsa sevdiklerim ve bildiklerim. Bu videomuzda bu kadardı. yirmi dakikalık bir video oldu. Başka bir videoda görüşmek üzere diyelim o zaman. Hoşça kalın.